Açmayacak mısın abi?
Ne diyeceğiz açıp da? Söyleyeceğim bir şey varsa açalım.
Yani şimdi açmayacaksın, iyice telaşlanacak. Kalkacak buraya gelecek. Daha mı iyi abi?
Aç abi sen aç. Aç aç.
Halidem, günaydın.
Günaydın.
Ne o, neye sıkıldı canım?
Bir de soruyor musun baba? Ben sizin bu gizemli davranışlarınızdan, konuşmalarınızdan çok yoruldum artık.
Ne oldu? Aradığın cevapları vermedi mi hala?
Telefonuma cevap versin yeter. Dün geceden beri ulaşamıyorum.
Hı. Verecek bir cevabı yoksa ne yapsın?
Teyzem nerede? Kalkmadı mı hala?
Gelmedi ki dün gece. Kocası yurt dışına gitmiş. O gelmeden evimde birkaç gün geçireyim dedi.
Anladım, ben çıkıyorum.
Kahvaltı etseydik.
Klinikte yaparım.
Sen bana en yakın arkadaşımı öldürdün. Burak'ın sevdiği kızın Halide'nin annesini, kardeşini öldürttün. Bizi daha ne yapacaksın baba?
Alo.
Alo Melek.
Mithat. Ne zaman geleceksin?
Ağlıyor musun sen? İyi misin?
Hiç iyi değilim ben. Her an bir delilik yapacağım. Hemen gelmen lazım, hemen.
Tamam Melek, sakin ol lütfen. Çok az kaldı bak. Birkaç güne kadar oradayım.
Filiz. Filiz.
Buyurun.
Derya kalkmadı mı daha?
Dün gece gelmedi efendim.
Ne demek gelmedi? Yok mu odasında?
Yok efendim.
Anne ya. Efendim anneciğim.
Neredesin?
Burak'ta kaldım.
Hemen çıkıyorsun o evden. Hemen çıkıyorsun o psikopatın yanından.
Ne oldu ya? Bir şey mi oldu?
Sana hemen çıkıyorsun o evden dedim.
Ay anne şimdi mi aklına geldi psikopat oldu?
Derya. Bak beni oraya getirtme. Beni oraya getirtme, hemen çıkıyorsun o evden.
Abi böyle elimiz kolumuz bağlı bekleyeceğiz mi? Ne yapacağız?
Yapacak bir şey yok Ferit. Bekleyeceğiz.
Abi polisi arayalım ya. Polisi arayalım ha. Ha?
Fatih ne diyorsun? Anlatmadık mı sana? Özel tim aldı dedik oğlum. Gideceğiz karakola ne diyeceğiz? Buraya mı bıraktınız diyeceğiz.
Tamam abi, tamam.
Abi Haşmet Gürkan'ı arayalım. Onun eli kolu uzun, o bilir nerede olduğunu abi.
Aynen abi.
Sakın, sakın Ramço. Haşmet Ağa dahil hiç kimse hiçbir şey bilmeyecek. Bu işlerin şuyu vukuundan beterdir.
O ne demek ya?
Yani dedikodusu aslından beter olur. Laf söz olursa Ali Rıza'nın canı tehlikeye girer ona göre. Hayırdır ya?
Ne oluyor ya?
Aha.
Aa, Ali Rıza.
Çok şükür, çok şükür.
Ali Rıza abi geldi.
Ali Rıza.
Abi.
İyi misin abi?
İyiyim, iyiyim.
Aslanım.
Hoş geldin.
İyi misin sen? Doktor falan gidelim mi hastaneye?
İyiyim abi, lüzum yok. Biraz ezdiler. İyiyim.
İyi gel.
Gel otur otur. Gel. Gel aslanım.
Kardeşim ne kadar?
Estağfurullah abi. Ne parası? Benim için şeref. Duraktaki arkadaşlarıma anlatmak için sabırsızlanıyorum abi.
Olur mu ya? Al şunu.
Geçmiş olsun. Ne demek abi, yok. Estağfurullah. Çok geçmiş olsun.
Eyvallah. Hadi kolay gelsin.
Eyvallah kardeşim. Uğurlar olsun.
Peki neymiş bu? Niye almışlar seni?
Bilsem. Aldılar, sorguladılar. Konuşturamadılar da. Sonra bıraktılar. Yani bırakmışlar. Ben kendime geldiğimde parkta yatıyordum öyle. Bu işte bir bit yeniği var abi.
Allah Allah. Ya bir adamı alıp paketleyip kaldırıyorsan istediğini de almış olması lazım. İstediğini almadan niye bıraksın yani? Bir sakatlık var bu işte.
Numan ne oldu?
Kaçtı şerefsiz. Fıydı gitti oradan.
Ramço, sen yine kendini fark ettirmeden Numan'ın mahallesine git bir yokla bakalım neler oluyor.
Tamam abi.
Abi ben ne yapayım?
Sen de bir çay koy.
Bir çay içelim.
Tamam abi.
Ya Ali Rıza, bir dinlenseydin gelir gelmez şimdi böyle bir soluklansaydın.
Bu Numan meselesi çok uzadı abi. Bunu bir an önce çözmezsek bizi ebediyen dinlendirirler.